Hazır ol ya da olma, hayatın içindesin. Profesör Doktor Mel Levine. Hiçbir anne, baba ya da öğretmen doğrudan doğruya bana şu soruyu sormuyor. Çocuğum 20'li yaşlarındayken nasıl biri olacak? Ama bunu düşünmeyi asla bırakmadıklarını ve çoğunlukla sessizlik içinde merak ettiklerini ve endişelendiklerini biliyorum. 30 yıldan fazla bir süredir beyinsel iletileriyle mücadele eden çocuk ve ergenlerin tedavisini yapan bir çocuk doktoru olarak gelişme dönemindeki çocukların asıl meselesinin kime dönüştükleri ve daha spesifik olarak büyüyünce nasıl biri olacakları sorunu olduğunun farkına vardım. Okul yılları boyunca sayısız çocuğa refakat ettim ve onların farklı dönüşümlerine şahit oldum. Onlarla tanışmaya başladım ve gençlerin yetişkin yaşamına doğru ilerlerken yaşadıkları süreçlerden bir şeyler öğrendim. Şimdi kendimi çocukların nasıl ve niçin bu kadar farklı kişilere dönüştüğünü düşünürken buluyorum. Özellikle yetişkinlik döneminde o kadar iyi sonuçlar almayanlarla ilgileniyorum. Çocuklar ve ergenler için daha farklı neler yapabileceğimizi bilmek istiyorum. Son yıllarda eğitimden iş hayatına geçiş sırasında hazırlıksız olan bireylerin sayısındaki artış beni hayrete düşürüyor. Çağdaş kültürümüze özgü ve eğitim uygulamalarımıza dahil olan birçok faktörün çocuklara zarar verdiğine inanmak için birçok neden var. Özellikle bu faktörler zihinsel gelişimi engelliyor. Kendilerini üretken ve tatmin edici yetişkin yaşamlarına dahil edemeyecekleri için zihinsel gelişim durma noktasına geliyor. İş hayatına hazırlıksız olma dediğim şeyin çeşitli biçimleri ve tezahürlerini keşfetmek için bu kitabı yazmaya karar verdim. Ayrıca şu anda ızdırap çeken ve kafa karışıklığı yaşayan, net bir kimliği veya yön duygusu olmayan genç yetişkinlerden öğrenmek zorunda olduğumuz dersleri de incelemek istiyorum. Bu kitabı hazırlarken büyük ölçüde kendi klinik deneyimlerime ve konuyla alakalı okuduğum araştırma literatürlerine bağlı kaldım. Ayrıca araştırma asistanım Miles Harmon'la birlikte bir söyleşi formatı oluşturduk ve daha sonra Miles bu formatı 20'li yaşlarında kendilerini tanımlamaya çalışan bir grup insanın yaşadığı deneyimleri ve zorlukları incelemek için kullandı. Her konu başlığının altında doğrudan bu görüşmelerden alınan monologlar yer almaktadır. Bu kitap bir çocuk doktorunun bakış açısından yazılmasına rağmen yaşça daha büyük bir grubu ilgilendirmektedir. Toplanan bu bilgilerin ebeveynler, eğitimciler ve politika yapıcılar için çocuk yetiştirme ve eğitim biçimimizi yeniden gözden geçirmeleri adına uyarıcı nitelikte olmasını ve bir teşvik sağlamasını umut ediyorum. Dahası okuyucuların genç popülasyonda büyüyen iş hayatına hazırlıksız olma durumuna neden olabilecek olumsuz çevresel kültürel etkileri, yanlış yönlendirilmiş eğitim önceliklerini ve trajik olarak yanlış anlaşılan beyin farklılıklarına karşı koyabileceğimiz yolları düşünmelerini sağlayabilir. Hayat onlar için geliyor. Hazırlanmalarına yardımcı olmak için güncellenmiş stratejileri uygulamazsak hayatta yalnızca almaya güçleri yetebilecek şeyleri alabilecekler. Sonuçta hak ettiklerinden daha azına razı olmak zorunda kalacaklar.
Mel Levine, Sanctuary Çiftliği, Rougemont, Kuzey Carolina, Eylül 2004. Giriş, Dudley Finch'in monoloğu. Hayatımın bir noktasında sanırım yolumdan epey bir uzaklaştım. Çocukluğumda o anın hevesiyle bir şeyler yaparken sanırım çok iyi vakit geçiriyordum ki bana gelecek diye bir şey yokmuş gibi geliyordu. Ne arkama ne de önüme bakıyordum. Lisedeyken genelde B ve C alan bir öğrenciydim. Olağanüstü değildim ama işleri de hiçbir zaman yüzüme gözüme bulaştırmadım. Bütün derslerimi çok çalışmak zorunda kalmadan geçtiğime göre sanırım epey akıllı olmalıyım. Ne var ki çalıştığım hiçbir derse ilgi duymadım. Atletik biri değildim, inek öğrenci de değildim. Pek ilgi çekmezdim. Ailem için sorun yaratmamış olsam da onlara benimle gurur duymaları için bir şeyler de vermedim. Boş zamanımın çoğunu ya arkadaşlarla takılarak ya televizyonun önünde oturarak ya yatakta uzanıp müzik dinleyerek ya da bilgisayar oyunları oynayarak geçirdim. Yani çoğunlukla keyfime bakardım. Üniversite muhteşemdi. Arkadaşlarım harikaydı, derslerimde iyiydim ve yeteneklerimin farkına varmaya başladığımı sanıyordum. Her neyse şimdi buradayım. Neredeyse bir yıl önce sıradan bir üniversiteden mezun oldum. Birkaç kez bölüm değiştirdikten sonra iletişim kurmanın gözde büyütülecek bir şey olmadığını fark ettim ve nihayetinde iletişim bölümünde karar kıldım. Gerçekten sevdiğim bir işi bulmakta sorun yaşıyorum. En azından bir işim var. Bazı arkadaşlarım buna bile sahip değil. Ionic Enterprise'da bana daha çok veri tabanı kurdurtuyorlar. Bunun iletişimle pek bir ilgisi olmadığını bilsem de hayatımın gerçeği bundan ibaret. Hayatımda birbiriyle bağlantılı pek bir şey yok gibi görünüyor. İşim gerçekten sıkıcı olabiliyor ama bunun yerine ne yapmak istediğimi de tam olarak bilemiyorum. Maaşım çok harika olmasa da kabul edilebilir. Annemlerle yaşamak için New Jersey'ye geri döndüm. Sanırım şanslı sayılırım çünkü kendi dertleri onlara yettiği için benimle pek uğraşmıyorlar. Ben mi? Gidecek hiçbir yerim olmasa da oradan oraya sürükleniyorum işte. Neredeyse 23 yaşındayım ve kız arkadaşlarım oldu olmasına ama ciddi bir ilişkim olmadı. Kariyer açısından baktığımda ne ilgimi çeken ne de ümit vadeden bir şey var. Arkadaş grubum olmasa ne yaparım bilmiyorum. Gel gelelim artık hepsi evleniyor ya da bir yerlere taşınıp gidiyorlar. Bazen geride yalnızca ben kalacakmışım gibi hissediyorum. Yüreğimin derinliklerinde mutsuzum. Gerçekten mutsuzum ama göstermiyorum. Her şeyden öte korkuyorum. Gerçekten ama gerçekten korkuyorum. İçimde bir boşluk varmış gibi hissediyorum. Hayatımda bir şeyler gerçekleşmezse olabileceklerden korkuyorum. Şu ana kadar kimse beni 23 yaşındayken hayatımın nasıl olacağına dair hazırlamadı. Böyle hissetmeye hazır değildim ama şimdi bunun hakkında bir şeyler yapmaya hazırım. Hayatımın idaresini kendi ellerime almaya ve hayatıma anlam katmaya hazırım. Bunu nasıl yapacağımı bildiğimden emin olmasam da bunu yapmaya hazır olmaya hazırım.
Hayat açık denizdeki gibi şiddetli dip akıntılarıyla akarak dalgalanır. Anaokulu, ergenlik ve sözüm ona altın çağı denilen emeklilik dönemi vakitlice gelen dalgalardır. Her çağın kendine özgü sıkıntılarının olmasının yanında beraberinde zorluk ve fırsatlar da getirir. Kişi sıradaki dalgada sörf yapabilecek, hayatının yeni dalgasının gerekliliklerini yerine getirebilecek donanımda olabilir veya olmayabilir. Hayatın yalnızca iş hayatından ibaret olmadığı çok açık. Aile hayatı, belki manevi hayat, cinsel hayat, sosyal hayat ve diğer hayat parçaları da bazen iş hayatıyla uyumlu olabilirken kimi zaman da çatışma halinde olabiliyor. Hazır Ol ya da Olma, Hayatın İçindesin kitabının konusu iş hayatı olsa da iş hayatının günlük hayatın sayısız yönünden etkilendiği ve etkilediği de unutulmamalıdır. Fikir ve kariyer seçimleri arasında uygun bir eşleşme bulamayan yetişkinliğin baharındaki bireylerin sayısındaki artış nedeniyle bir iş hayatı hazırlıksızlığı salgınının ortasındayız. Kendilerine uygun düşen bir kariyere doğru uçmaya hazırlanan kadın ve erkekler petrol sızıntısına batılı kalan deniz kuşları gibi kanatlanıp da uçamıyorlar. Bazıları kanatlarını çırpma şansı dahi elde edemeden belini büküyor. Bazıları ise uçuş güzergahlarının daha başlangıç evrelerinde tepe taklak olup düşüyorlar. Yollarını bulamadıkları için gidecek hiçbir yerleri yokmuş veya hiçbir yere gidemiyorlarmış gibi hissediyorlar. Çalışma hayatında ne yapmak istediklerine dair en ufak bir fikri dahi olmayan 18, 20, 21 veya 29 yaşında gelecek vaat eden gençlerin gözleri sulanmış bir vaziyette yakınmalarını dinledim. Bazıları yapmaları gereken şeylerin açıkça dile getirip planlanmasına biraz fazlaca alıştıkları için bunun bir sonucu olarak kendi başlarına karar vermekte zorlanıyorlar.